Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25 Mayıs 2024 Cumartesi, Akrep burçlarına geldi sıra. Şimdi sizin için bir kart seçeceğim. Daha sonra yorumuna başlayacağım kahve falının arkadaşlar. Nasılsınız bu arada onu da sorayım hatırınızı ben kartı seçerken. Evet, şunu alalım. Şöyle bırakalım. Kahve falı yorumunuzdan sonra tarot yorumunuza da bakacağım. Evet, şimdi her zamanki ritüelimizi yapıyoruz akrep burçları. Şöyle fincanınızı bir kaldıralım. Evet. Şöyle içinde bir göstereyim size. Anlayanlar olur, merak edenler olur. Göstermek farz oldu benim için. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar, kafanı karıştıran böyle bir arkadaşlığın var. Yani bu kişiyle zorunluluktan dolayı arkadaş mı oldun? Onu sorayım. Yani senin seçiminse gerçek bir dostluk diyebilirim ama hani şartlardan dolayıysa arkadaşlığın, hani bazen aynı işte çalışırsın, mecburi arkadaşlık yaparsın ya. Bunu bir düşün. O zaman kafanın karışıklığını çözeceksin bu arkadaşınla ilgili. Mesai arkadaşın mı, seçtiğin bir arkadaşın mı, onu söyleyeyim sana. Evet, bir yoldan bir haberin var. Bu haberin altta da balık çıkmış, kısmetli. Evet, bayrak da dikilmiş. Bir aileyle ilgili de olabilir arkadaşlar. Bir çam ağacı gördüm burada. Bir de ters L çıkmış. Bu nasıl yoracağız onu bilemedim. İlk defa ters L hani harf olarak çıkınca onu daha sonra bir şöyle bir yatırayım masaya. Evet, böyle devamlı sana dua eden, enerji veren biri var. Bu kişi böyle senin hep kazandığını, hayallerinin böyle gerçekleştiğini, engelleri aştığını, başardığını görmek istiyor. Yani bu kişiyle kan bağın var tabii ki. Bu kişiyi biliyorsun. Her daim seni düşünüyor. Yani bir şey var beklediğin olsun diye bu kişi ellerini hazır alkışlamak için bekletiyor. Yani bu destekçin kimse, annemi artık babamı, kardeş mi, sizin hayatınızda siz zaten bilirsiniz.
Evet, artık aydınlandın çünkü yönün aydınlığa doğru burada arkadaşım. Kendi doğrunu, kendi doğanı buldun, çözdün diyeyim. Hani yaşamak istediğin hayata uygun bir haldesin. Kendin olarak yaşamak için ciddi bir savaş verdin çünkü yani. Tek derdin kimseye muhtaç olmadan yaşamak. Bu iç halin seni destekliyor. Onu söyleyeyim. Evet, yeteneklerini geliştirmek için çok pratik yapıyorsun, iyi de yapıyorsun. Yani bunun getirisini kısa bir zamanda alacaksın, öyle söyleyeyim. Tebrik ediyorum bu arada seni. Evet, farkındalığın arttı. Yani sözlerin, davranışların ve hatta mimiklerin bile değişti, bunu söyleyeyim. Hani bundan sonraki zamanlarda insanları kaybetmek pahasına bile olsa kendini net bir şekilde ortaya koyacaksın. Onları kaybetmemek uğruna davrandıkça, çünkü kendini kaybettin. Bunu çok güzel deneyimledin, öyle söyleyeyim. Bakınız, bir yerde bir kısmetiniz var. Biraz zamanı var bunun. Bu çok güzel de bir kısmet. Yani bu mirasta olabilir, ne bileyim evleneceğiniz insanda da olabilir. Artık bunu siz bilirsiniz. Toplanmış ve farkındaysanız, eğer görüyorsanız böyle bir tarafa da yol almış. Gelecek, gelecek, gelecek yani. Evet, içini sıktığında bir şey var ama bunu şu anda şey yapamıyorsun, yani içini dökemiyorsun. Böyle laflar sözler ağzında ama anlatacak, yani güvenecek birini bulamıyorsun, öyle söyleyeyim. Evet, bir şey olacak. Bu deminki söylediğim şeyle ilgili birine dökeceksin içini. Ondan sonra da böyle için bir rahatlayacak, huzura ereceksin. Çünkü üstünde de kelebek çıkmış. Bu altta önce dik duruyor bu şişe damacana gibi, içini dökememişsin. Sonra birini bulmuşsun yan tarafında. Üstünde kelebek var çünkü dökeceksin. Şurada da döktüğünü görüyorum zaten. Hani böyle çok yakın bir zamanda böyle uygun birini bulacaksın, rahatlayacaksın, öyle söyleyeyim. Şimdi ben yarı yarıya bakıyorum zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Niyetinizi, dileğinizi siz tutun. Ben bir fincanınızı çevireyim. Bakalım niyetiniz zamanı var mı, olacak mı, destek var mı? Çevirince göreceğiz zaten onu. Bunu öğrendiniz devamlı takipçilerim zaten. Bu dileğinin iki yolu olabilir. Tabi aranızdan bazılarının içinde M harfi olan birinden, Y harfi olan, hem M hem Y harfi olan birinden bu niyetin için, dileğin için temiz destek görüyorsun. Artık kendi hayatınızda siz bilirsiniz. Ama engeli mengeli yok bu dileğinizin. Çünkü çok temiz, tertemiz aktı telveler. Evet, şimdi tabağınızın yorumlarına geçeyim.
Evet, bazen direniyorsun. Yani böyle yaşama direnmeyi, karşı koymayı bırak. Çünkü hayatta her zaman ikilemler var biliyorsunuz. Bundan kaçmak mümkün değil. Bunu yok saymak, yaşam yolunu yok saymak oluyor çünkü. Bence bu ikilemlere biraz kendi hayatınızda dikkat edin. Herkesin hayatında var. Sizi zorlamasın artık daha fazla. Evet. Aşk isteyen arkadaşlar. Evet, bir aşkın mutluluğunu, sıcaklığını, huzurunu istiyorsun. Bunun için zorlukları, engelleri aşmaya da hazırsın. Bunu bir kere söyleyeyim. Hani bazen yokuşlar olur ya, hani mantığınla ve duygularınla bu yokuşu aşacaksın. Aşkı doyasıya yaşamak için bazı ateşlerde de yanmayı göze alacaksın. Tebrik ediyorum bu arada. İnatçı davrandığın için en güzelliğini yapıyorsun. Yani zorluklar kadar güzelliklerin de olacağını biliyorsun. Hani bu aşkı yaşayacaksın. Evrenin size desteği var bu yolda. Bol şans diliyorum aşk arayan arkadaşlar. Allah gönlünüze göre versin. Evet, önünde bir sorun görüyorsun. Yani çoğu zaman sorun sorun değildir, onu söyleyeyim. Sorun hakkında düşünme şeklimizdir esasında. Yani bunu bir düşün. Çünkü bunun arkasında bir fırsat var. Bu fırsatı hak ediyorsun. Bu sorun değil de bir eline geçecek güzel bir şey de olabilir. Evet, varsa kardeşlerin önümüzdeki süreçte böyle önemli bir yer tutacaklar bunlar hayatında. Ya da böyle kardeş gibi gördüğünüz dostlarınız da olabilir. Onlara destek olacaksınız. Evet, maddi anlamda güvende olmak istiyorsun, haklısın da. Yani bu dönemde finansal konularda dikkatli ol diyeyim. Zor durumlara gelme, iyice hesap et diyeyim. Evet, az önce aşk için yorum yaptığım arkadaşım bir tane daha gördüm. Evet, yani yakındır, <laughs> onu söyleyeyim. Çünkü şurada kuş böyle uçmak üzere havalanmış. Uçmamış ama uçmak üzere havalanmış. Ciddi bir ilişkiye de dönebilir. Yanında yine tekrar bir çam ağacı gördüm. Fincanınızda da görmüştüm sanırsam onu. Evet. Kahve falı yorumunuzu yaptım arkadaşlar. Şimdi sinek geldi, rahatsız ediyor. Ne çıkmış? Değnek dörtlüsü çıkmış arkadaşlar. Şimdi bunu böyle koyalım. Size ben değnek dörtlüsünün ne anlattığını anlatmaya kendimce çalışayım.
Evet, kabuğundan sıyrılıp hayattan böyle keyif alacağın bir döneme gireceğini söyleyeyim. Kendini bunun için de zaten hazır hissediyorsun. Çünkü bu kart yaşama sevincine vurgu yapar. Güzel vakit geçirme, böyle aile toplantılarıyla da ilgilidir. Yani bu kartı gördüysen mutlu vakit geçireceğin bir ortamda bulunursun. Yani bir süreliğine de olsa stres ve sorumluluklardan da uzaklaşır, rahatlarsın. Bazen de bu kart aileyi ilgilendiren böyle sevinçli bir haberi, yani kutlama verilen bir parti ya da güzel haberle de ilgili olabilir. Bu kartı gördüysen zaten sadece kendini değil yaşadığın haneyi de etkileyecek olumlu bir gelişme yaşarsın. Kendini daha emin ve huzurlu hissedersin. Çünkü artık korktuklarından eminsin yani. Neden çekindiğini, neyi dert tasa ettiğini biliyorsun. Başladığın işi de tamamına erdirirsin. Neyi el atsan da böyle başarıyla tamamlarsın. Aynı zamanda da böyle sözünün erisin, emanete asla hiyanet etmezsin. Yapman gereken işi yaparsın. Verdiğin sözü tutarsın. Tutmayacağın sözü de vermezsin. Çok da şanslısın. Yani başarı şanslı olmandan değil, çok çalışmaktan kaynaklanır. Yani bu kart senin olgun olduğunu da söyler ve bir dönemi başarıyla tamamladığını da söyler. Evet Akrep Burçları, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için ayrıca hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olmayıp izleyip sadece izlenme oranlarımı yükselten arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.